Biz e, şeylerimizi koyuyoruz ortaya. Bir müsaade ederseniz bir Ali Demirtaş'a uzanacağım. E, Amerika'dan karşımızda olacak. E, Ali Demirtaş da bir araştırmacı, e, doktor. E, hocam iyi akşamlar diliyorum ya da iyi öğleden sonraları mı diyor, diliyorum. <laughs>
Evet, öğleden sonra burada.
Evet, çok teşekkür ediyorum e, yayına katıldığınız için.
Saat iki buçuk. Rica ederim.
E, Türk-Amerikan ilişkilerini ve özellikle bu e, on üç şehidimizden sonra Amerika'nın e, yapmış olduğu, daha sonra geri çekmiş olduğu bir açıklama var. Daha doğrusu düzelttiği bir açıklama var. E, bunu nasıl değiş, e, yorumlamak lazım? Amerika nasıl ağız değiştirdi ve e, Dışişleri Bakanı Blinken acaba e, bu değişikliği yaparken kafasında da bir takım şeyleri değiştirmiş olabilir mi? Yani e, Amerikan Dışişleri Bakanı e, daha farklı bir çizgiye gelebilir mi? Çünkü e, Türkiye'yi itibarsızlaştıralım derken kendileri e, itibarsızlaştılar. E, nasıl yorumluyorsunuz bu durumu?
Evet, e, öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına e, başsağlığı diliyorum. E, bu e, Amerikan e, ifadesinin, if ifadesinin, e, Amerikan Büyükelçisi'nin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılıp ertesi günde bu ifadenin değiştirilmesi ve bu ifadenin hem Amerikan Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliği sitesinde hem de Amerikan Dışişleri'nin Washington'daki sitesinde yayımlanmasını ben çok önemli buluyorum. Sonuçta Türk-Amerikan ilişkileri tarihinde kaç büyükelçi Türk Dışişleri Bakanlığı'na gidip, çağrılıp daha doğrusu yapılan ifadenin değiştirilmesi gerektiği konusunda telkin edilip ertesi gün bu ifadenin değiş, değiştirildiği görülüyor. Bu Türk-Amerikan ilişkilerinde çok görülen bir husus değil. Ben bunu şuna bağlıyorum. Biden yönetimi yönetime gelmeden önceki ifadesiyle, sözleriyle dünya jeopolitiğinin birbirine bağlanması konusu öne çıkıyor. Yani söylemle gerçeklik farklı ve Biden yönetiminin bunun farkına varmaya başladığını düşünüyorum. Türk-Amerikan ilişkilerinde de bunun artık gelecekte bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi Türkiye'de buradan gözlemlediğim bir husus da Türk-Amerikan ilişkilerini analiz ederken CENTCOM'un, konuklarımız da belirtti, CENTCOM'un Y P G politikası üzerinden değerlendiriyoruz biz Amerikan, Türk-Amerikan ilişkilerini. Bence bu kısmen yeterli olsa da, doğru olsa da tamamen yeterli değil ve Amerika'nın küresel çaptaki dış politika çıkmazlarını anlayıp Türk-Amerikan ilişkilerini o şekilde değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Müsaade ederseniz ben bu konuda Amerika'nın küresel dış politikasının ne kadar çıkmaz içinde olduğunu gösteren bir portre çizmek istiyorum. Ve bunu eğer Türkiye, Türk dışişleri yapıcıları anlarsa Türk-Amerikan ilişkileri de bu şekilde Türkiye'nin lehine ve her iki ülkenin de lehine gelişecek diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle Çin. Ben bunu daha defaatle vurguladım. Amerika'nın birinci önceliği Çin'i dengelemek. Hatırlarsak bir iki hafta önce Çin yönetimi Amerika'nın Tayvan politikasını devam ettirmesi durumunda bunun bir savaş nedeni olacağını söyledi ve söylemlerini sertleştirdi. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri hali hazırda bir tane uçak gemisi e, filosu oldu. Pasifik'teki bir e, uçak gemisi filosunu üçe çıkardı. Şu anda Amerika'nın e, Pasifik'te Çin açıklarında üç tane uçak gemisi filosu var. Bu tarihte nadir görülen bir şey, e, o, o, olay, durum. Ve bu uçak gemilerden birisi Nimitz grubu, Orta Doğu ve Akdeniz'de görevli bir uçak gemisi grubu. Bunun Çin'e kaydırılması Amerikan yönetiminin Çin tehlikesine karşı ne kadar hassas olduğunu ve Orta Doğu'nun tabiri caizse ikinci plana itildiğini gösteriyor. Yani şekil bu. Hatta Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken geçen hafta bir açıklama yaptı. Ee, çok ilginç bir açıklama bu. Ee, şöyle dedi. Aslında Trump'ın Çin'e karşı sert politikası doğruymuş diye bir açıklama yaptı. Bu burada çok büyük bir yankı buldu. İkinci bir husus Afganistan. Afganistan'a baktığımızda son yirmi yılda üç bin Amerikan askerini öldüren Taliban ile tabiri caizse Amerikan hükümeti Trump ve şu anki Biden yönetimi, yani bir an önce bu e, e, Afganistan'dan bir an önce çıkalım da ne olursa olsun havasında şu anda Amerikan yönetimi. Ve Taliban da bunun farkında ve şu anda iki bin birde olduğundan daha fazla toprak kontrol ediyor Taliban Afganistan'da. Ve Afgan merkez yönetimi de tabiri caizse e, ortada kalmış durumda. Yani Amerikan Afganistan politikası iflas etmiş durumda. İşin ironik tarafı da Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri'ne en çok yardımda bulunan NATO ülkesi Türkiye. Bunun daha sık hatırlatılması gerekiyor Brüksel'de ve Washington'da. İran'a baktığımızda Biden yönetiminin yönetime gelmeden önce İran'ın nükleer silah geliştirme konusundaki politikalarıyla bir uzlaşma içine gireceği ve Obama dönemindeki o İran politikasının tekrar getirileceği yönünde bir Amerikan-İran yumuşaması beklerken işte geçen gün Amerika'nın Erbil üssüne İran tarafından bir füze saldırısı düzenlendi. Bu da şöyle anlaşıldı Amerika'da.
İran Biden yönetimini çok yumuşak buldu e, ve bu yumuşak bulma durumunu da bu şekilde bir güç gösterisiyle Amerika'da ne kadar çok taviz koparırsak o kadar iyidir e, politikasına doğru yöneldiği şeklinde yorumlandı Amerika'da e, Erbil'deki saldırı. Bu bir parantez açmak istiyorum. E, bazı çevreler İncirlik üssünün kapatılıp e, İncirlik'in Kuzey Irak'taki bir e, Erbil, daha doğrusu Erbil'e taşınması konusunda bazı görüşler var Amerika'da. E, ben bunu e, o kişilere belirttim. Eğer İncirlik üssü Erbil'e taşınırsa e, bir ay içinde e, bu şekilde bombalamalar devam edecek ve bir İran-Amerikan savaşına doğru gidilecek diye e, söylemiştim. E, bir diğer tarafta bu da önemli, Avrupa. E, tabiri caizse Amerika Birleşik Devletleri Avrupa'yı e, Çin ve Rusya'ya kaybetmiş durumda. Bu Covid nedeniyle e, ekonomisi çok zor durumda olan Amerika, öz, Avrupa, özellikle de Almanya, e, Amerika'nın Washington'dan gelen Rusya ile ilişkilerinizi düzeltin, Çin'le ilişkilerinizi düzeltin baskılarına karşı koymaya başladı. E, yani şu Avrupa Birliği şunun farkına vardı. Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Avrupa ekonomisi özelinde e, Avrupa'ya vereceği bir şey yok. Dolayısıyla e, Avrupa, özellikle Almanya Rus gazına çok ihtiyacı var ve Çin'le yapacağı e, ticarete de ihtiyacı var.
Evet.
Dolayısıyla Amerika, e, e, Almanya'nın e, Amerika ile bir şeyi söz konusu olacak ileride, bir e, e, kapışması.
Evet.
Şimdi tüm tüm bunları ele, göz önüne aldığımızda biz e, Y P, e, CENTCOM üzerinden Y P G'ye yoğunlaşıyoruz. Demek istediğim şu, e, bir kart e, oyununu şey yaparsak, göz önüne alırsak Türkiye'nin Amerika'ya karşı kartları çok güçlü. Amerika Birleşik Devletleri şunu anlamaya başladı ki Türkiye olmadan Avrupa, Orta Doğu'da bir Amerikan politikasının işlemesi imkansız. Dolayısıyla bunları göz önünde bulundurarak Türkiye'nin Amerika ile ilişkilerini devam ettirmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, çok teşekkür ediyorum Ali Demirtaş. Ee, genel bir değerlendirme ve bakış oldu. Ee, çok çok e, teşekkürler, kolaylıklar diliyorum.
Rica ederim. <clears throat> Sağ olun.
Evet. Ee, yani biz aslında öyle demedik yani sadece Merkez Kuvvetler ama yani Türkiye'de bu Ali Demirtaş'ın tespiti doğru. Çok yani Merkez Kuvvetler Komutanlığı üzerinden okuyan var ama e, siz de belirttiniz yani Türkiye diğer e, Afrika olabilir, Avrupa şu anda etkili.
Ama ama nüfuze açısından yani Türkiye ile Amerika arasındaki en büyük sorunu teşkil eden konu FETÖ ve e, yani P K K, P Y D.
Y P G.
E bunlar da CENTCOM'un politikası.
Evet. Evet.
Yani Türkiye'yi destabilize ediyor.
Evet.
Yani bu net bir şekilde.
Evet.
Bu sorun çözülürse diğer dosyaların çözülmesinin ben çok daha kolay olduğu kanaatindeyim.
Yani Ali Demirtaş da şeyi de söylüyor. Yani diğer alanlar var. Biz de şunu diyoruz. Yani Amerika inşallah bunları fark eder de E, ona göre Türkiye daha dengeli, rasyonel bir ilişki e, geliştiriyor, öyle değil mi?
Yani Türkiye'nin devletinin bekasını ortadan kaldırmaya çalışan bir organizasyonu destekleyerek biz onlarla nasıl oturabiliriz ki yani?
Oturamayız.
Böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani bırakın Türkiye'yi, oraya herhangi bir ülkeyi koyduğunuzda benzer tepki verecektir yani.